Şimdi yeni yılın başlamasıyla beraber altın fiyatlarında bir miktar gerileme kaydedilse de biz bu gerilemenin geçici olduğunu düşünüyoruz. 2021 yılında özellikle 20 Ocak'tan sonra Amerikan Başkanı'nın görevi devretmesiyle beraber alacağı ekonomik kararlar doğrultusunda ki bu tekrar ciddi bir parasal genişleme bekleniyor Amerika'da ve Avrupa'da. Bununla beraber altının yönünü tekrar yukarıya çevireceğini, 2021 yılında da altının yine en güvenilir liman olarak en güvenilir yatırım aracı olacağını düşünmekteyiz. Düşüşü bekleyen vatandaşlarımız altının düşüşle beraber çok ciddi anlamda altına yöneldiler. Altın alımı yaptılar. Yılbaşından bu yana ciddi anlamda şehrimizde altın alımı yapıldı. Amerika'nın etkisi çok ciddi olacak ama bu 20 Ocak'tan sonra kendini gösterecek. Çok sert yükselişler beklemesek de altında kademeli yükselişleri özellikle Mart ayından sonra biz tekrar bekliyoruz. Mart ayından sonra altın bir önceki test ettiği yerlere, yani 500 ve 500'ün üstündeki rakamları tekrar görebilir. Bu demek değildir ki burada hiç alım fırsatı vermeyecek. Yine alım fırsatları verebilir. 440'lara, 435'lere gerileyebilir. Ama uzun vadede altın yine en güvenilir yatırım aracı olarak görünmekte. Tabii bununla beraber Covid aşısının nedenle etkili olacağı da altının yönünde etkili olacaktır. İlacın, aşının ciddi anlamda hastalığa çare olması durumunda belki altın yükselişini biraz daha yavaşlatabilir. Ama yine de altın güvenilir liman olarak yükselecektir.